Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kutup ayısı çekilişi yapacağım. Biliyorsunuz ki toplulukta ben bir çekiliş yapmak, hangi çekiliş yapayım demiştim. Ve kutup ayısı çıkmıştı. Ve hemen size kutup ayısını göstereyim. Kutup ayımız bu şekilde. Ben kutup ayısı çok tatlı buluyorum. Ve çok da seviyorum açıkçası. Kaç gün yıldır gelmiyordu. Bir ara gelmişti. O zaman buldum ben de. Sizlere zaten böyle binek değil arkadaşlar. Ben çok tatlı buluyorum. Hemen şartlara geçelim. Şartlar: kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek, beni P K X D takip etmek, yorumlara katılıyorum. Adınızı ve kodunuzu yazmanız. Şartlarım bu kadardı arkadaşlar. Sizler hepinizi çok seviyorum gerçekten. Tüm abonelerimi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünkü videom bu kadardı.